Selamun aleyküm. Harbiden kuş güzeli yemin ederim ha. Böyle bir zincir yok. Böyle bir fizik yok. Böyle bir güzellik yok. Çok güzeller maşallah. İnanın ki insanın alası geliyor. Satmayası geliyor şu kuşları. Şunlardaki göğüslere, ayaklara bir bakın abi ya. Çok güzel. Abiler yalnız bunlarda ayna kuyruk var. Bazı abilerimiz ayna kuyruk istemiyor bu kuşlarda. Bunların ikisine de ayna kuyruk var. Genç bir kuş erkek çıkar. Yanındaki de dişi çıkar. Ama kuşlardaki göğüs karalığına bir bakar mısınız? Çok iyiler maşallah. Gerçekten efsanenin de ötesi kuşlar. Böyle bir şey yok. Taneleri, manelerin belirginlikleri çok güzel maşallah. Alan kuş alır, ben size söyleyeyim. Dur aşkım dur, elimizi ayağımızla ellemeyelim sana. Gerçekten çok güzeller. Açılış serbest kaldığı yerde gider abi. Düzelt kanadını bakayım. Heh, aferin. Ay maşallah. Gel sen de gel gel. Arkadaş çok güzeller ya. Gerçekten çok güzeller.